Ah, ay. Meryem, Allah seni inandırsın. Top değil, top güllesi gibiydi ya. Topun içine taş koymuşlar Meryem.
Taş mı?
He, taş ya. Şimdi ben bunların topunu kestiydim biliyor musun? Sen o patlak topun içine taşları koy, bana tuzak hazırla Meryem. Kılamam.
Şükrü sen bu çocukların topunu mu kestin? Ya sen manyak mısın Şükrü, çocukların topunu niye kesiyorsun ya? Ayrıca ben çocuklarla konuştum. Sen böyle ayağını topa yerine taşa vurmuşsun. Kendi suçunu çocukların üstüne yükleme.
Hiç öyle değil Meryem. Bu kız yaramazın ağa babası. Çok haylaz bu kız ya.
Ya Allah aşkına bebelerle uğraşıyorum. Bak sonunda Allah senin cezanı veriyor işte böyle.
Allah çok acıyor, yapma gözünü seveyim Meryem'im, gözünü seveyim ya. Yapma Allah aşkına ya. <laughs> Baksana. Bak 21'inde kıyamet kopmadı ama aha şuraya da çiziyorum. Ben bu kız yüzünden kıyameti koparacağım Meryem.
Aman bana kıyamet falan hatırlatma. Çok kötü olur Şükrü ha, çok kötü.
Ne var sanki Meryem? Ha, ne var? Yani önlem almış olduk. İyi mi yaptık? İyi yaptık tabii. Artık korkmana gerek yok Meryem.
Anam bu ne be?
Kız korkma kız, Şükrü ben Şükrü'yüm.
Hay Şükrü Allah senin cezanı vermesin ya. Yüreğim hopladı be. Bu ne hal?
Ne hal diye soruyor ya. Vallahi sen ayakta uyuyorsun Meryem ya. Gözünü seveyim, ne demek bu hal ya? Ya millet koşturuyor, panik olmuş. Kıyamet kopacak diye sen tutmuşsun diyorsun. Bu ne hal? Bu ne hal?
Ne kıyameti be?
He kıyamet. Şimdi Mayalar 2000 sene önce randevu almışlar. Kıyamet kopacak diye. Adamlar bir şey biliyor ki randevu alıyorlar Meryem.
İyi de sen ne yapacaksın ki?
He, ben ne yapacağım ki? Kızım baksana sular yükseldiği zaman Süsün abiler falan gelecek ya. Onlarla beraber kendimizi koruyoruz, boğulmayacağız.
Ha çok güzel. Sen bu olmayacaksın. Peki ben ne olacağım?
Kızım seni de düşündük herhalde. Seni yanımdan ayırır mıyım? Bak ne aldım sana.
Bu ne bu?
Gözlükle şnorkel.
Ha çok güzel yani. Sen kendine tam takım bir balık adam kıyafeti aldın. Bana bir tane boruyla gözlük mü aldın?
Kız rengini beğenmedin değil mi? Tüh, pembesi vardı. Bir ara düşündüm. Sonra dedim bu sarıyı sever, uzaktan da belli olursun diye şunu aldıydım gittim.
Ya yere git Şükrü Allah aşkına ya. Bak dua et birazdan kıyamet kopacakmış. Yoksa vallahi şu elindeki şnorkelle kafanı patlatacağım ben senin.
Meryem gözünü seveyim ya. Kızım kara borsada satılıyor, bulunmuyor, yok satıyor. Tak şunu bir tak Allah aşkına, bir al şunu tak kız.
Ay Şükrü hadi yürü git.
Meryem tak şunu dene be kız.
Tamam bak ben şimdi sana denetiyorum onu. Nasıl deneniyor?
Vallahi Meryem çok nankörsün. Allah canımı alsın çok nankörsün ya. Ben sana iyilik yapıyorum. Kıyamet kopacak diye şnorkel aldım. Sen benim başıma çaldın biliyor musun? Ama gördüm. Bir kıyamet kopsaydı o zaman gördüm ben senin gününü. Baksana buz eridi. Allah aşkına yeni buz getirsene Meryem. Bak ayağım şişti görüyor musun? Vallahi tosbağa gibi oldu Allah canımı alsın.
Öyle mi? Eridi mi? Aa, dur bir bakayım bakayım.
Allah Allah kızını yapma Meryem yapma gözünü seveyim vallahi canım.
Ne yapıyorum biliyor musun? Şu kıyamet meselesini hatırladım da birazcık intikamımı alıyorum. Ya Çin malı koca ne olacak? Çinsin sen, Çin malısın.
Meryem kız buz getirsene buz eridi kız. Meryem bak aramızın buz gibi olması ayağıma iyi gelmiyor. Gerçek buz istiyorum kız. Meryem ya ben ne yapacağım bu ayakla çalışamam da ya. Allah belki ben gidip yalakalık yapacağım. Kimse de buraya gelmez ki hani yapayım burada. Oh Allah'ım yarabbim.
İyi günler.
Kolay gelsin memur bey, iyi günler.
Ehliyet ve ruhsat beyefendi.
Tabii efendim. Buyurun.
Alkol aldınız mı beyefendi?
Alkol tövbe, ben hayatta kullanmam. Hem keseme hem sağlığıma zarar.
O zaman alkolmetreyi üfleyebilir misiniz?
Tabii. Yok artık.
Aa, hadi. Çalkala çalkala çalkala. Çalkala çalkala. Gırtlağa doğru, gırtlağa doğru.
İğrenç ya, bunun tadı iğrenç. Bunu nasıl içiyorlar ya?
Sanki biraz iyi geldi gibi ha.
Bilmem, geldi sanki.
Al biraz daha.
Alayım mı?
Al al. Az daha al. Az daha al. Al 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 al. Al. Ha, çalkala. Çalkala çalkala.
Yok hayır, üfleyemem.
Neden beyefendi?
Ben rakı içmedim.
Madem alkol almadınız o zaman üflesenize.
Alkol içmedim, sadece gargara yaptım.
Anlamadım.
Yani ben içki içmedim diyorum, sadece gargara yaptım.
Dalga mı geçiyorsunuz beyefendi?
Ya estağfurullah memur bey, ne dalga geçmiş, olur mu hiç öyle şey?
Allah'ım yarabbim çattık ya. İnin aşağıya lütfen. Arabadan in. Beraber hastaneye gidiyoruz.
Hastane mi? Ben hastaneye giderim. Benim dişçiye gitmem lazım. Eğer vaktinde dişçi de olmazsam babam dişçiden korktuğumu söyleyecek herkese ya. Gözünüzü seveyim, bırakın beni memur bey. Ne olur yalvarıyorum ya.
Sorun mu var?
Akli dengesi bozuk galiba. Önce alkol almadım gargara yaptım dedi. Sonra babası evdekiler dişçiden korktuğunu söyleyecekmiş. Bu adam ya sarhoş ya da akli dengesi bozuk.
Üflemiyorsa hastaneye götürelim. Doktor ne derdi varsa anlar.
Beyefendi hastaneye gidiyoruz.
Hastane mi? Ne için? Diş için mi?
Kan örneği alacağız.
Kan örneği mi? Ya Allah Allah! La ilahe illallah! Ya Türkçe konuşuyorum. Niye laftan anlamıyorsunuz? Ben alkol almadım. Kan testinde de bir şey çıkmaz. Benzin masrafı oraya kadar. Yazık günah ya.
Beyefendi kelepçe takmak zorunda bırakmayın beni. Lütfen araca binin.
Kelepçe.
Bir dakika, bir dakika. Ya sadece gargara yaptım ya.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.